Arkadaşlar yaş problemlerinde ilerliyoruz. Test 4'e geldik. Soru 1 ne diyor? 1987 doğumlu birinin hangi yıldaki yaşı doğum yılının rakamları toplamına eşit olur? Ben bir doğum yılının rakamlarını toplayacağım. 1 artı 9 artı 8 artı 7 15 10 25 arkadaşlar. 1987'den sonra 25 yaşında olması gerekiyor. Ne zaman arkadaşlar? Bir bakalım, buna 25 ekleyeyim. 1987 25 ekliyorum. 2 elde var 1 10 11. Evet, 2012 geliyor arkadaşlar. 2012 yılında ne olacak? Rakamlar toplamı doğum yılının yaşını verecek bize. İkinci soru, doğum günü mumlarının ilk defa bir Alman kontu tarafından kullanıldığı bilinmektedir. Kullanılan mumlar o kişinin yaşını ifade etmektedir. Bu mumlar farklı renk ve uzunluğa sahip olup farklı sayılar simgelemektedir arkadaşlar. İşte şu mumu görseniz 10 yaşında, iki tane görseniz demek ki 20 yaşında. Şu mum 5 ve bu bir yılı ifade ediyor. Bir yıllık bir bebek geldiğinde bundan kutlayacağız. Tamam. Buna göre 1860 yılında doğan Alman kontu 1918 yılında doğum gününü kutlayacağı gün doğum günü pastasının üzerine en az kaç mum konulabilir? Biz bir önce yaşını hesaplayalım arkadaşlar. 1918'den 1860'ı çıkaralım. Başarabiliriz. 8 aşağı iner arkadaşlar. 9'dan bir birlik verdim. Onluk verdim yani. Bu ne oldu? 11 oldu. 6'dan çıktı 58 arkadaşlar. Bu durumda ne diyeceğiz? 0 diyeceğim arkadaşlar. Demek ki 58 yaşındaymış. 58 yaşında olduğuna göre arkadaşlar en az mum kullanmak istiyorum. Şu maviden 5 tane koyalım arkadaşlar. Maviden 5 tane koyarsak her biri 10 olduğu için bir 50'yi yakaladım. Geriye 8 kalıyor. Şu sarıdan bir tane koyarsam 55 ediyor arkadaşlar. Etti 6 mum. 3 tane de 1 yıllık mum lazım. Bu durumda 9 mum koyarak ben 58'i temsil edebilirim. Bir annenin yaşı 3 yıl arayla doğmuş 3 çocuğun yaşları toplamına veya en küçük çocuğun yaşının 4 katına eşittir. Arkadaşlar bakın şimdi hemen bir denklemler kuracağız. İkincisinden yol alacağım. Niye diyor ki en küçük çocuğun yaşının 4 katı. Anne arkadaşlar en küçük çocuk X ise bunun 4 katı anneye eşit. Bir de bize diyor ki bu 3 tane kardeş 3 yıl arayla doğmuş. En küçüğü X yaşında dedik. İkincisi X artı 3 yaşında. Üçüncüsü de X artı 6 yaşında oldu. Burada da diyor ki 3 yıl arayla doğmuş 3 çocuğunun yaşlarının toplamına eşit. Arkadaşlar bunları topladığımda bana yine anneyi veriyor değil mi? Bu durumda ne oldu? 3x artı 9 eşittir anne geldi. Bakın burada çok uğraşmayacağım arkadaşlar. Bir tane x'i azaltmış. Onun yerine bir tane 9 koymuş. Demek ki x 9'a eşittir diyebilirim.
Anne 4x'miş. 4 kere 9 36 geliyor. Soru 4'e geldim. Aysun 28 yaşında. Aysun 28 iken Ebru x yaşında arkadaşlar. Ebru 16 yaşındayken ne oluyor? Aysun da arkadaşlar x yaşında oluyor. O zaman ne eşittir burada arkadaşlar? Birbirine eşit olan şeyler üzerinden bir eşitlik kuracağım. X eksi 16 eşittir 28 eksi x diyeceğim. Bu durumda da 16'yı buraya geçirdiğimde 42, 44 eşittir 2x, x eşittir 22 olacak. Tamam. Şöyle bir şey kafanıza takılmış olabilir belki arkadaşlar. Diyebilirsiniz ki mesela 16 bu tarafta olabilir mi acaba? 16 bu taraftaysa arkadaşlar x 16'dan küçüktür. O zaman Aysun'un x yaşına gitmesi için bu tarafa gitmesi lazım. Bu durumda ne oluyor arkadaşlar? Ebru 16 yaşındayken Aysun x yaşında olmuyor. Bundan dolayı böyle yerleştiremiyoruz sayılar arkadaşlar. Evet, 22 bulmuştuk cevabımızı. 5. soru, Ali ile Yasir'in 2 yıl sonraki yaşları çarpımı. Ali arkadaşlar A olsun. 2 yıl sonra yaşı A2. Yasir 2 yıl sonra Y artı 2 yaşında olacak. Yaşların çarpımı bugünkü yaşların çarpımından 48 fazla. Bugünkü yaşların çarpımı A çarpı Y eşittir 48. Bu denklemi yazdıysanız soruyu çözdünüz demektir. Ama belki burada parantez çarpmasını yapamazsanız da sıkıntı çıkar. A çarpı Y AY arkadaşlar. Sonra A ile 2'yi çarptım artı 2A arkadaşlar. Sonra 2 ile Y'yi çarptım 2Y geldi. 2 ile 2'yi çarptım artı 4 geldi arkadaşlar. Eksi AY eşittir 48 dedim arkadaşlar. AY'ler aynı değer olduğu için sıfırladılar toplamları. Buradan 4'ü karşıya atarım. 48 eksi 4 eşittir 44 arkadaşlar. Peki 44 neye eşit? 2A artı 2Y arkadaşlar. Şöyle şeyler gördünüz mü arkadaşlar? Hemen iki parantezine alın. A artı Y eşittir 44 ise 2'ye bölün 2'ye bölün ne oldu arkadaşlar? A artı Y 22 geldi arkadaşlar. Evet, soru 6'ya geçebiliriz artık arkadaşlar. Soru 6 diyor ki ben diyor şu ikisinin yaşlarını topladım 14 buldum. İkisini topladım 70 buldum. Şu ikisini toplayınca x buldum. Şu ikisini toplayınca 40 buldum arkadaşlar. Tamam. Bakın bu soru çakal bir soru. Aslında bayağı kolay arkadaşlar. A, B, C, D yazıyorum. Bakın A artı B eşittir 14. C artı D eşittir 40, 70 arkadaşlar. Taraf tarafa toplarsam A artı B artı C artı D eşittir 84 geliyor arkadaşlar. Bir de ben bu dördünü şöyle de toplayabiliyorum değil mi? Böyle de toplayabilirim. Yani ne demek istiyorum arkadaşlar? A artı C eşittir X, B artı D eşittir 40. Taraf tarafa topladığımda arkadaşlar A artı B artı C artı D eşittir 40 artı X geliyor arkadaşlar. Şurasının 84 olduğunu az önce bulmuştum. 40'ı bu tarafa attığımda 84 eksi 40 eşittir X geliyor arkadaşlar. X'imi de 44 bulmuş oluyorum. Soru 7'ye geçiyorum. Soru 7 arkadaşlar şöyle diyor. A, B, C birer sayma sayı olmak üzere farklı yaşlarda olan Yunus, Nur, Selim'in yaşları sırasıyla A artı B, B artı C ve A artı C'dir. Arkadaşlar sayma sayı olduğuna göre en az 1 oluyor bunların değerleri. Yunus, Nur ve Selim arkadaşlar. Bunların yaşları sırasıyla A artı B arkadaşlar. Nur'a geldiğimizde B artı C diyeceğiz. Selim'i de A artı C diyeceğiz arkadaşlar. Diyor ki Yunus yaşça Nur'dan büyük. Bu durumda arkadaşlar A artı B büyüktür B artı C diyoruz. İşte burada takıldıysanız arkadaşlar, bu büyük küçük işaretini yazamıyorsanız eşitsizliklerde sorunuz var demektir arkadaşlar. Tedirgin olmayın, dönün ve bu konuya çalışın derim arkadaşlar. Diyor ki Yunus yaşça Nur'dan büyük ve Selim'den küçük. O zaman Selim'i arkadaşlar şuraya alalım. Selim yazalım arkadaşlar. Buraya da A artı C yazalım. Selim Yunus'tan büyük arkadaşlar. Tamam, o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bu durumda da bu eşitsizlikleri taraf tarafa çözeceğiz arkadaşlar. Şu ikisini alıyorum arkadaşlar. A artı C büyüktür A artı B arkadaşlar. Şu A'yı bu tarafa geçirirsem A eksi A artı B küçüktür C oluyor arkadaşlar. A'lar gittiği için C büyüktür B buluyorum. Şimdi de şu ikisini değerlendirmek istiyorum. A artı B büyüktür B artı C arkadaşlar. A burada kalsın, B'yi karşı atalım. B eksi B artı C olsun arkadaşlar. Bu durumda A büyüktür C geldi. Zaten C'nin de B'den büyük olduğu verildiği için çok karıştırmadan A büyüktür C büyüktür B diyorum. Yani B şıkkı arkadaşlar. A sınıfında bulunan 7 öğrencinin yaşları toplamı 96. 96 7 kişi arkadaşlar. Tamam. B sınıfında bulunan 8 öğrencinin yaşları toplamı 84'te 8 kişi arkadaşlar. Diyor ki A, B sınıfındaki tüm öğrenciler yeni bir sınıfta bir araya getirildiğinde bu sınıfın yaş ortalaması kaç olur? Bunları bir toplarız arkadaşlar. Ortalama bulurken de kaç tane değeri toplamışsak kaç değeri topladık? 15 arkadaşlar. Demek ki bu sayıyı 15'e böleceğiz. 90, 80 daha 170, 10 daha 180 bölü 15 olacak arkadaşlar. Buradan 5'e böldüğümde 36, 3, 12 gelir arkadaşlar. Demek ki bu durumda yeni ortalama 12 olacak. Turhan 3x artı 16, Mahsun 2x artı 21 yaşındadır. Turhan'ın yaşının Mahsun yaşına oranı ve Mahsun yaşının Turhan yaşına oranı bir doğal sayıdır. Doğal sayı ne arkadaşlar? 1, 2, 3 gidiyor böyle. Bunlar aynı zamanda tam sayı arkadaşlar. Turhan'ın yaşının Mahsun yaşına oranı ve Mahsun'un yaşının Turhan'ın yaşına oranı arkadaşlar bir doğal sayı değil mi? Bu ne çıkabilir arkadaşlar? Sadece ve sadece 1. Niye biliyor musunuz? Bakın burada 2x artı 21 alttayken burada 2x artı 21 üstte. Yani bu oran 2'ye 1 olsa Şu oran tam tersi 1'e 2 olacak. Bu durumda burası tam sayı gelmeyecek. Tam sayı gelmesini istiyorsak ancak bu şu oranın 1'e eşit olduğu durumda ters çevrildiğinde de 1'e eşit olur. Yani 1 bölü 1 gelir. O zaman biz bunların eşit olduğunu söyleyebiliriz. 3x artı 16 eşittir 2x artı 21. 16'yı buraya geçiyorum, 5 kalıyor. 2x'i buraya geçiyorum, x kalıyor. X'i 5 bulmuş oluyorum arkadaşlar. Soru 10. Büşra ile Sezin yaşları çarpımı. Büşra çarpı Sezin arkadaşlar 24. Sezin çarpı Tuğba arkadaşlar 30. Büşra çarpı Tuğba arkadaşlar 20. Tamam. Diyor ki buna göre Büşra kaç yaşındadır? Arkadaşlar taraf taraf toplamayı bildiğiniz gibi taraf tarafa bölmeyi de bileceksiniz. Yani ben şunları birbirine böldüğümde arkadaşlar S'ler gidecek. B bölü T eşittir 24 bölü 30'dan sadeleştirme yapıyorum arkadaşlar. 6'ya bölüyorum. Burada 4, aşağıda ne olacak? 5 arkadaşlar. Şimdi şu ikisini birbirine böleceğim. T'ler gidecek arkadaşlar. O zaman S bölü B eşittir arkadaşlar 30 bölü 20'den 3 bölü 2. Bu durumda arkadaşlar soru oran orantı sorusuna dönüştü. B'nin karşısında 4 var. Burada da 2 var arkadaşlar. Ben bu 2'yi de 4'e dönüştürebilirsem aynı katlarla bu sayıları ifade edebilirim. 6 bölü 4. O zaman B 4K, T burada 5K ve S 6K olabiliyor arkadaşlar. Şimdi Büşra Sezin'e bakalım arkadaşlar. Büşra 4K çarpı Sezin arkadaşlar 6K eşittir 24 geldi. Zaten bunlar sadeleştiğinde K kare eşittir 1'den K eşittir 1 geldi arkadaşlar. Büşra'ya ben zaten 4K demiştim. K 1 ise Büşra 4 yaşındadır çıkıyor arkadaşlar. Soru 11 arkadaşlar, bakalım ne diyor? Barış diyor ki Kadir'e, senin yaşının 3 katı. Kadir'in yaşının 3 katı arkadaşlar. Benim yaşımın 2 katından 20 fazladır. Benim yaşımın, Barış'ın yaşı yani. Bu şu B'den 20 fazla. Fazla olan bu tarafsa arkadaşlar şuraya 20 eklediğinizde eksiği giderirsiniz ve denklem çıkar ortaya. Sonra aşağı geldiğimizde Kadir Barış'a diyor ki senin yaşının 3 katı. Yani 3 Barış arkadaşlar. Benim yaşımın 4 katından 14 eksik. Benim yaşımın 4 katından 14 eksik. Kim eksik? Burası eksik. 14'ü buraya ekleyelim arkadaşlar. Eşit olsun. Tamam. Şimdi ben bunları biraz düzenlediğimde bir yani hatırlıyor olacağınız bir şey gelecek. Mesela 2B'yi buraya atın arkadaşlar. Ne oldu biliyor musunuz? 3K eksi 2B eşittir 20 oldu arkadaşlar. 3B'yi bu tarafa atın.
4K eksi 3B eşittir 14 oldu arkadaşlar. Şimdi bunu zaten iki bilinmeyen denklemlerden biliyorsunuz. Taraf tarafa toplamı falan tarzında yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada mesela B'yi götürmek istiyorum. Burayı 3 ile çarpacağım arkadaşlar. Şurayı da eksi 2 ile çarpacağım. B'ler biri eksi 6, biri artı 6 olacak. 3 kere K 9K arkadaşlar. 3 kere eksi 2B eksi 6B arkadaşlar. Bu da eşittir 60 gelecek. 2 çarpı 4K eksi 2 arkadaşlar. Eksi 8K arkadaşlar. 6 artı B 6B eşittir eksi 28. Taraf tarafa topladığımda K eşittir arkadaşlar 32 geliyor. K'yı 32 buldum. Şimdi mesela benim elimde şu denklem var arkadaşlar. 3K eksi 2B 20 idi. Buradaki K'nın yerine 32 yazacağım. 3 ile çarparsam 96 eksi 2B eşittir 20 arkadaşlar. Bu 20'yi bu tarafa atıyorum. 96 eksi 20 eşittir 2B'yi de bu tarafa atıyorum. 2B arkadaşlar. Bu durumda burası 76 eşittir 2B. B'yi arkadaşlar 38 buldum. 40, 32'yi bundan çıkarsam 6. Yaşların farkı 6 geliyor arkadaşlar. Evet, bir tablo sorusu diyebiliriz arkadaşlar. Soru 12'ye geldim. Ne diyor? Diyor ki yukarıdaki tablonun bir sütununda kişinin ismi ve hemen altında o kişinin yaşı bulunmaktadır. Yani Irmak 18, Kenan 25 yaşında. Bu tabloda kişilerin yaşının soldan sağa doğru daima arttığı biliniyor. Artıyor arkadaşlar. Şimdi tamam. Diyor ki buna göre ifadeler hangileri doğrudur? İsmail'in yaşını alabileceği 4 farklı tam sayı değeri vardır. Buraya 19 yazarsam arkadaşlar burası 20, 21 olur. Buraya 20 yazarsam 21, 22 olur. 21 yazarsam 22, 23 olur. Tamam 19, 20, 21 ve 22 yazarsam buraya arkadaşlar 23, 24 olur. O zaman demek ki 4 tane farklı değer aldı. 1, 2, 3, 4. Tamam, bunu oldu arkadaşlar. Bunu doğru kabul ediyoruz. Geçiyoruz ikinci şıkka. Alper Kenan'dan en az 2 yaş küçüktür. Alper Kenan'dan en az 2 yaş küçüktür diyor arkadaşlar. Evet, mesela şuraya 24 yazsam şuraya 23 yazabilirim. Yani bunun farklı bir şey yazamayız. Yani 24 buraya yazamayız çünkü buraya da bir tam sayı gelmesi lazım. Bu durumda evet doğru diyorum arkadaşlar. Yukarıdaki tablonun bir sütununda kişinin ismi kesin artıyor. Bu tarafa doğru arttığı için mesela şöyle yazamıyorum. 24 24 yazamıyorum arkadaşlar. Bu durumda buraya 24 yazarsam Alper'e 23 yazmak zorundayım. Alper'e 23 yazarsam şu fark en az 2 oluyor. Yani 2 oluyor ve 2'den fazla olmak zorunda oluyor. Bu da doğru arkadaşlar. Bu da doğru. Metin yaşını alabileceği en küçük değer 21'dir. Metin'e 21 yazayım. Tamam. O zaman buraya 20 yazacağım. Buraya 19 yazacağım. Demek ki buraya 21 yazabiliyorum. Daha az yazabilir miyim arkadaşlar? Yazamam. Niye? 20 yazarsam 19 yazacağım. Şurası boş kalacak arkadaşlar. Tamam.
Bu durumda üçüncünün de doğru olduğunu söylüyorum. Evet, bu testimizi bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.